Merhaba arkadaşlar, Hile Vizyon'a hoş geldiniz. Bubble Witch Score hilesi için arkadaşlar oyunumuza girdikten sonra herhangi bir bölümü açıyoruz. Ardından Cheat Engine altı nokta bir programını açıp var olan tarayıcımızı seçiyoruz arkadaşlar. Puan alacak herhangi bir atış yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanım yüz seksen oldu. Ee, iki yüz seksen şu anda. iki yüz seksen. Kodumuzu arattırdık arkadaşlar. Tekrar puan alacak bir atış yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda üç yüz altmış. Tekrar üç yüz altmış olan kodumuzu tarattırıyoruz. Gördüğünüz gibi kodumuz çıktı. Kodu aşağıya aldıktan sonra value'yi değiştiriyoruz arkadaşlar. beş yüz bin yapalım. Gördüğünüz gibi beş yüz bin. Bundan sonra alacağım her skor beş yüz binin üzerine dahil olacaktır. Gördüğünüz gibi hilemiz oldu arkadaşlar. Hile Vizyon'da hilemizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.